Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Ena. Ee, annem. Anne kendini tanıtmak ister misin? İsterim. Tamam, bilgisayarı bırak anneciğim. Tamam tatlım. Ne oldu anne? Bir dakika arkadaşlar, annem bir şey söylüyor. Tamam hadi anneciğim, tanıt kendini. Ee, merhaba, benim adım Zeynep. Evet. Hamileyim. Ee, ikizler yani ikiz çocuk doğacak. Aynen, iki tane kardeşim olacak. Ay ne mutluyum. Ay soramazsın halimi. Ay. <laughs> Kızım. Ne oldu anne? Tamam. Evet öyle yani. Tamam. Ne tamam ya Kevin, zaten bir tamam diyorsun. Öyle yani. Evet. Evet. Yaşımı söyleyeyim mi? Söyle anne. Söyleme anne ya, boşver. Tamam. Ee, öyle yani. Hani bir şey söylemek istemiyorum. Bu arada kaç yaşında olduğumu da söyleyeyim ben, değil mi yani? Allah'ım yarabbim ya Resulallah. on sekiz yaşındayım, on dokuza gireceğim. Bu arada kardeşlerimin doğmasına iki ay var. iki ay değil, bir ay. Ne? sekiz aylık mı? Kızım ne bağırıyorsun? Gerçekten mi? Evet. Aa, çok güzel. Evet tamam, neyse, bugün beni tanıyacaksınız. Yani ben Ena. <laughs> Benim adım Ena. Öyle yani. Burcum aslan. Oo. <laughs> Yani. <laughs> Tamam yeter. Bakın bu yoga odasını ben çok seviyorum. Nasıl bir sevmek o ya? Anne öyle. Tamam. Evet, annem bilgisayara baksın. Ee, neyse işte benim adım Ena, söylediğim gibi. Anne ne yapıyorsun? Video izliyorum. Ne videosu izliyorsun anne? Anne ya. Ay ne var? Delirtme beni. Bir erkek bir de kız olacak. Kim dedi? Doktor. Allah'ım. Allah'ım sen bana sabır ver ya.
Güzel kızım. Onlar için bir şeyler yapacağım. Ver. Ee, neyse işte. Öyle. Ee, umarım beni seversiniz. Tek umudum bundan yana. Evet, evet sadece bunu söylemek istiyorum. Dediğim gibi yani öyle. Ee, ilk videomdu. Beni seversiniz umarım, bilmiyorum. Ne yaptın? Kim yaptı onu? Evet, neyse buraları saymıyorsunuz. Ay, şu arada kelebeğe bakın. Kelebeğe. Bırak onu! A, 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 anne. Ay, Bismillahirrahmanirrahim. Neyse tamam. Öyle yani. Öyleydi. Umarım beni seversiniz. Bu arada üniversiteye gidiyorum. Bunu çok kaçırmayın. Aslında ben on dokuz yaşındayım denilebilir ama on dokuz yaşında değilim. Aynen, daha doğum günüm olacak. Bu arada doğum günüm ne zaman biliyor musunuz? bir Şubat. Evet. Evet. bir Şubat mıydı? Ne bir Şubat'ı ya? Anne doğum günümü unuttum. Bakalım. on sekiz Ocak. Evet, doğum günüm on sekiz Ocak. Bu arada gerçek hayattaki doğum, doğum do, gerçek hayattaki doğum günüm değil. Söyleyeyim yani. Bu arada buradaki detayı çok sevdim. Evime yaparım. Ya tamam anne, ayrı eve çıkmıyorum. Bunu biliyorum. Ee, neyse canlarım, ee, ama bilmiyorum yani ayrı eve de çıkabilirim. Biz, ben şu an yani ben şu anda annemle yaşıyorum. Öyle yani, sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Evet, umarım sizler de beni seversiniz. Ena ailem. Bay bay.